Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Geminin tornistan şeklinde yanaşma işlemi devam ediyor. Geminin hızı ayarlanıyor. Çift makinede bazen makineyi stop istiyor kaptanımız. Bazen birini ileri birini geri isteyebiliyor. Aynı zamanda bow thruster'ımız var arkadaşlar. Evet, kaptanlarımız tecrübeli, güzel bir manevra yapıyoruz.
08 knot Süvari Bey.
Baş tarafta ve kıç tarafta aynı şekilde görevli arkadaşlarımız var.
Artı port.
Tüm makine personelimiz makine dairesinde makineleri kontrol ediyor.
Artı port now.
Kontrolleri ve talimatlara göre hareket ediyorlar. Roro gemisi 5 kat var. Yükümüzü alacağız. Ondan sonra yola çıkacağız. Kuru yük gibi uzun durmuyor arkadaşlar. Eğer yükü tek limandan alacaksa 8 saatte yükleyebiliyor. İki limandan alacaksa 3-4 saatte yükleyebiliyor. O yüzden kuru yükten de tankerden daha taksi gibi çalışan bir sistem diyebiliriz. Aynı zamanda da limanlar arası mesafe çok kısa, sürekli manevramız oluyor.